Hayda.
Dedim size. Seçtim.
Ya Turgut, benim chat'e
Öyle.
Ne?
yazıyorlar. Yine spoiler vermişsin abicim ya. Biraz dikkatli ol be abi ya.
Lan oğlum ne diyorsunuz lan?
Biraz dikkat be abicim.
Ne diyorsunuz lan? Yemek yiyorum oğlum ben, manyak mısınız?
Benim chat'e yazıyorlar. Spoiler vermişsin abi arada yine. Ben duymadım. Ne dediysen artık milletin tadını kaçırıyorsun yani.
Ne spoiler lan?
Ne vermişim oğlum?
Bir şey vermedi lan çocuk.
Sıçarım bacağınız artık sizin ha.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam, okey.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam abi, tamam.
Tamam okey.
Şa Abi kitabı okuyun tabii abi.
Tamam. Okey. Tamam. Tamam abi, okey.
Kitap çok iyi canım.
Kitabı okuyun ama filmi demleyin.
<laughs> Kitabı Lehçe okuyun yalnız. Lehçesi biliyorsunuz çok özel.
Aa evet. Birkaç senede Polonya'da yaşayın sonra okuyun arkadaşlar.
Tabii öyle hemen okumayın.
Tamam, Samadel'in yanında adam var yalnız.
Ben hazır.
Onu bir dakika. Ha şu çocuk yani başkaları görürken çalamıyorum, görürken çalamıyorum ya.
Nasıl adam?
Ben öyle...
Öldüreyim mi çocukları, ne yapalım?
<laughs>
<laughs> Abi kafasını kes bence, hiç şey yapmayalım.
<laughs> Aklıma bir çözüm gelmedi. Vurun ölsün bu.
Ama öldürürsen akrabalarını da öldür ki sonra gelmesinler.
Süpernova mı istemiştin abi sen?
Evet.
Bu ama bize çakıyor olabilir. Dikkatli kullanacağım bunu değil mi?
O çakar abi. Onu siz hazır girmeden önce benim onu vurmam lazım.
Sen şu an sohbette misin Sungur? O Samadel'le.
Alışverişteyim.
Tamam.
Ha.
Save aldın mı?
Aldım biraz önce.
Bir şey deneyebilir miyim?
Dene. Ha, bir yere teleport mu edeceksin kadını?
Hayır, seni edeceğim.
Ha.
Senin yanına geliyor konuşmada olduğun için.
Ha. Ha.
Ulan Turgut var ya. Helal olsun.
Oğlum Turgut var ya tam.
Çakal bu, çakal.
Yaban çakalı bu.
Supernova, Fireball. Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet olun.
Bir şey söyleyeyim mi? Zaten bu kamptan da çıkalım. Turgut'un artık fişini çekecekler yakında.
<laughs> Evet abi.
Yani en sonunda sallandıracaklar Turgut'u.
Abi şu... Abi beni bu kadın tuttu, bana şimdi şunu söylüyor. You may be innocent of this crime but you are sure guilty of others dedi bana. Finessimi galiba şey yapacağım.
At bakayım.
Failure. Bana combat'a giriyor bana.
Eyvah.
İstiyorsanız load edelim.
Bütün kampı öldürebiliriz ya, bilmiyorum ki.
Ha, bir tek Samader'le giriyoruz.
Tam Murder Hobo oynuyoruz oyunu şu anda ya.
Samadel bir de Matis var abi. Oo yok lan. Simon da girmiş.
Hepsi geldi.
Bütün kampla girdik.
Aa, okey.
Bütün kampla girdik.
Cloud da girmiş.
Here comes the sun.
Doğru.
Abi o rock skill'leri ne olur alalım.
Ne istiyorduk
Abi.
Tamam tamam.
arkadaşlar? Bir tane Sawtooth.
Rapture Tendon alacaksın abi bir tane.
760 altın diyor çünkü. 760 altın da biz yerde bulmuyoruz biliyor musun? Ben bu herifin skill'lerine 760 altın vermek istemiyorum.
Nasıl basıyoruz?
Ne yapacağız? O herifi kampın dışına teleport edip sonra öldürelim.
Diyor. <laughs>
Abi orada kloroform almamız gereken önemli skill.
Kloroform bir skill mi?
Evet.
Tecavüzcü skill'i lan.
<laughs> Evet.
Sungur eğer yapamıyorsan o eldiveni bana geri verir misin abi?
Hoş bir şey değil. Yok. Gerçek hırsızlık böyle olur. Öğren. Hadi yallah.
Yok, Dagger'a gerek yok ya şu an.
Bari kloroformu da al, karakterine yakıştı.
Aldım aldım aynen. Ben bu eldivenleri satıyorum Turgut.
Ya niye? Satma sakın.
Ya hırsızlık yapıp duruyorsun abi. İyi bir şey değil aslında bu yaptığımız yani.
Hayır abi, ihtiyaç olduğu zaman artı 3 yapacağım, onu giyeceğim ben.
<laughs> Hayda.
Satma sakın.
Bilmiyorum, bu bir redemption şansı olabilir bize. Yunan oynuyor mu? Oynuyor ama konuşmuyor arkadaşlar.
Lan buradayım, konuşuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar burada bir küre buldum. Dünya yuvarlakmış ha.
Biliyor muydunuz? Arkadaşlar, vatandaş. Ha, Discord'da aynı gruptayız hala. Konuşuyorlar, görüyorum da.
Hey.
Ha.
Duyuyor musun?
Biliyor musun bizi?
Duyuyorum şimdi, evet.
Ha, ne olmuş?
Bağlanıp gittim, geri geldim, düzeldi.
Ulan bilmeceyi çözen benim. Benim dışımda herkes level aldı.
Kes lan sesini.
Ah, sağ ol kardeş.
Sen niye böyle fakir gibi oldun gerçekten ya?
Evet ya.
Abi şu saatten sonra ağzına sıçıyorum ben.
Üf. Ne diyorsun abi? Çok heyecanlandım sen böyle deyince bir anda.
Tutmayın beni. Tutmayın beni.
Uf, sert konuş abi, böyle sert konuş. Üf.
Küfür edeyim mi?
Hayır.
Evet.
Adını söyleyeyim.
Olur. Aa.
Tamam.
Günhan çabuk gel. Savaştayız.
Öyle mi? Ulan 2 dakika gidiyorum.
Günhan çabuk gelmene gerek yok çünkü tur bazlı savaş.
Seconds.
Çabuk gel. Koşarak gel çabuk.
Ah, ben vuruyorum bunlara süper müper nova ne varsa koyacağım ya, sıkıldım.
Ben
Vur. Vur.
İki kişi var.
Bir tane oğlum.
Bak iki kişi var oğlum. İki kişi var.
vur
Vur.
Oğlum yanında iki arkadaşım, bir tane düşman var.
vur vur.
Çok saçma bir hareket değil mi bu?
Aa bir dakika dur lan.
İki tane düşman var.
Zaten
Kalede kaleci var diye gol mü atmayacaksın?
Aynen. İki tane düşman varmış, evet. Vur vur.
biraz
Vur.
Yapıştır.
Vur.
yaklaşmam lazım ama.
Vur. Baba vur vur.
Dur biraz yaklaşayım.
Bana yaklaşmasan neyse.
Vur abi ağzına sıç. <laughs>
Aaaa!
Çok iyi.
I'm burning man.
<laughs>
Abi o sanki pek etki etmedi gibi.
Abi işte.
Sadece Günhan'a vurdu.
Evet.
<laughs> Dedim size vur dediniz, vurduk kardeşim, Allah Allah.
Don't worry Master Bruce.
Abi Günhan'a doğru yaklaş öyle vur demedik ki.
Bu arada benim seyirciler sana sevgiler, boncuklar atıyor Tancan. Tancan da olmasa gülünecek hiçbir şey olmayacak kombatta.
Hepsini öpüyorum.
Çok seviyoruz kendisini diyorlar.
Kardeşlerim de. Biz hep seyircimiz için.
Bu ne ya?
Seyirciyi sıvazlıyorum ben hep.
Şu an cursed. Perişan olmayalım bunu takıp ya.
Bizim chatte de Rise of Skywalker yazılmış.
<laughs>
Zaten bu ikisini aldım.
Oo, aldığımız vazolar var ya, 120 altın. Ben bunları ne satarım şimdi ya. Ben de ne işe yaradığını bilmediğim mantarları yiyorum şu an envanterimdekileri tek tek. İnşallah midemde hepsi birbirine karışıp küçük festival içerisine girmezler. Şantarel diye bir şey yedim az önce mesela.
Ulan o 220 altındı.
Öyle mi?
Ha, o yüzden verdim sana sat diye.
I don't know mate. Aa, bilmiyorum ki. Yedim ben onu.
Ahmet abi sende tabaklar mabaklar var.
Afiyet olsun.
Bunları niye satmadın?
Ha o da altın tabak o da.
Satacağız oğlum. Onları burada lootladım daha.
Tabağı ben yeni attım bir tane. Bir tane ben tabak attım.
Günhan var ya, yaşlandığında tam böyle yalan hikayeleriyle turist kız düşüren sahil dedesi olacak ha.
<laughs> Çok kaslıymış ama sonra kilo almış gibi gözükecek hatta.
<laughs> Evet evet. Ama şey böyle at kuyruğu saçım var falan, gri böyle.
Tabii.
Tabii.
Sandaletlerle böyle 23 yaşındaki kızlarla takılıyorum.
Böyle sürekli sürekli yanmış olacak abi.
Esmer bir Geralt of Rivia olacaksın.
Sürekli yanık.
<laughs>
Rakıdan kızarıyor da bir aradan öyle. Geceleri rakı içip. Oğlum hepimiz dağıldık yine, bak nereye gittiniz?
Ha, milleti tüketen labirenti tek vuruşta ne güzel geçtim ha. Büşra burada mısın? Alperen evet, D&D 5 değil bu. Ama Pathfinder ya da taktiksel ağırlığı yüksek D&D oynayan birileri varsa onların oyunu buna benzer genelde.
Sungur neredesin?
Ben işte level atlatmaya çalışıyorum grubumuza. Ne diyorsunuz?
Otur.
Tamam da yani buraya nasıl geldin?
Biz de gelelim yanına.
Godswoken'ım oğlum ben, beni sorgulamayın, ben yaparım.
Hepimiz Godwoken'ız Allah.
Ha, o zaman söyleyeyim. <laughs> Bak Ufuk Ercan demiş ki şu yayınları izledikçe Baldur's Gate 3'e hype'ım kat kat artıyor demiş. Ya bu arada evet. Çok güzel yapacaklar Baldur's Gate'i. Tam bir Dungeons and Dragons 5 öğrenme rehberi olacak.
Pil.
Şuraya da yüzüğü gösterin.
Onu da böyle yapacaklar değil mi?
Ha bunlar yapıyor zaten işte bu motorla.
Hangi yüzü?
Bize konuşacak mı?
Oradaki gargoyle konuşmuyor mu sizle?
Ha.
Konuştu, bastım geçtim.
Öyle mi? Çok iyi ettiniz onu.
Ha.
Eğer üçüncü seçeneği seçip show him the ring derseniz tak diye arkaya atıyor benim olduğum yere.
Biz de hayır oğlum, yüzüğü ben sana verdim ya bu lazım olacak diye. O yüzüğü.
Yüzük sormadı ki abi zaten.
Ha, okey.
Boş yaptı. Buradan nasıl geçeceğiz lan?
O zaman bundan sonraki kısım labirent ha.
Direkt oraya mı sürüklüyorum?
Üzerine ha, bakayım bir şey olacak mı?
Ha, koydum.
Aa şurada şey var, sarmaşık var, gelin.
Galiba olmuyor.
Tancan.
Heh.
Teleportasyon falan oyunları.
Sen bana mı verdin teleportasyonu?
Evet.
Hamit.
Tancan ne haber abi?
İyi abi, senden ne haber? Takılıyoruz burada. Savaş nerede?
Ben de yüzükle içeri kadar girmiştim. Belki size bir yol açarım falan diye bakınırken beni de dışarı attı. Bir heykele yakalandım.
Ha, nasıl gideceğiz buradan? Yolu biliyor musun?
Yok lan. Bilmiyorum. Beni yüzükle otomatik içeri almıştı.
Ha.
Günah biz bunlarda ölürüz.
Savaşmaktan başka şansımız yok kanka.
Dur gel.
Savaşmaktan başka şansımız yok kanka.
Evet.
Rıdıdıt, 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 rıdıdıt.
15'i geç.
Vay elimdeki baltaya bak artık. Benim elimdeki silah saçmalığın daniskasıymış lan.
Kaç vuruyor?
Yo tipi çok komik.
Ha.
Bu da konsepte satılan bir şeye falan benziyor. Lambaya falan benziyor yani.
<laughs> Hamit sen nereye gittin?
Teleport oldum ben, o kombatla uğraşamam ya.
Hayda.
Aa, böyle bir şey var.
Ben bunu
İyi misiniz? Bir ihtiyacınız var mı?
Sağ ol ya, çok teşekkür ederiz. Sağda solda da ben oynuyorum dersin.
Tamam.
Hapşucum seni de öyle bir öpüyorum ki çıldırta çıldırta.
Allah Allah.
Kardeşim bizim aramıza niye giriyorsun sen?
Aa, bu
Sormayın arkadaşlar, ben bak Twitch'in kalitesi düştü diyordum. Adam abonesini öpücükler yağdırıyor. Bilmem neler ağzından elinden öpüyor. Öpeyim mi ben de size aboneler?
Öp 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 öp.
Ölmeyin ölmeyin, heal basın.
Vay be.
water bulmam lazım ama
Yüzyılın tavsiyesi heal basın.
sağ ol abi.
Anladım abi.
Ölmeyin lan, heal basın ha. Şşş.
Abi potion falan ya.
Tamam aynen ha, heal falan.
Hayır.
İşte öleceksiniz sonra gelip herkese resurrect atmam gerekecek 40 saat. Sağ ol düşünmen yeter diyorlar.
Kaçmadan önce düşünecektin onu aslan.
Bana ne lan, ne yaparsanız yapın Allah Allah. Ben bir yarrov yiyeyim. Turgut sen spoiler mı verdin ya yine?
Ha evet abi. Öldürürüz dedim. Sungur şuna bir dörtlük vur be.
E ya şunu biz olmasak bitiremeyeceksiniz şu kombatları.
13'lük.
Al bak adam böyle öldürdür. Öğrendiniz mi?
Vay be. Sungur abi.
Bu işler böyledir koçum.
Abim ya.
Baktım uzaktan ne yapıyorsunuz diye kapının oradan. Boş boş hareketler yapıyorsunuz.
Abi bu bir test mi? Test miydi yoksa?
Aynen öyle. Dedim müdahil olayım dedim.
Vallahi sağ ol, sen olmasan.
Arkadaşlar şimdi burada yani bu Hellfire Historian diye bir herif var. Yanıyor sürekli. Bunu nasıl söndürebiliriz?
Ha.
Alabilir misiniz?
Konuşalım onunla biz. Nasılsın dayı?
Bilmiyor ki.
Ha yanıyorum diyor.
Bless atayım istiyorsunuz. Deneyeyim bless atmayı.
Oğlum su atalım lan adama. Niye bless attık yalan arada? Daha iyi yanıyor şimdi. Dur ben söndüreyim herifi.
Deneyeyim.
Bu ne iş?
Hellfire diyor.
Ha.
Ha sönmedi lan zaten.
İyi söndü vallahi abi.
Evet. Böyle böyle öldürürüz bunu biz. Öldürelim de kurtulsun yazık. Aa yo, regenerate oldu herif.
Dur bakayım.
Hellfire başka bir şeyle sönüyor demek ki. E ya, yansın o zaman.
Kaldım burada.
Yapmıştır bir şey, boş ver.
Suya şeye üstüne atın bir bakayım, ben orada bless atayım.
Does that work ya? Böyle mi çalışıyor?
Ne bileyim, chatte yazmışlar. Hiç güvenmedim ama bu arada.
Benimkine de önce kan atmanız sonra bile satmanız lazım yazan var.
Ya bunlar aşırı kızlar soruyor cevapları gibi yani.
Kanat.
Önce kanatacağım.
Komple bullshit yani komple. Ama deneyin. Tabii.
Ben Realm of Orobas diye bir yere gittim.
İyi, iyi ettin. Nasıl orada havalar? Uzaylılar hoş geldiniz. Ne bu?
Bu.
Kanatma.
At bakayım. Oo.
Aa, söndü lan harbiden.
Aa.
Tamam, bless mi yapacağız şimdi? Basıyor mu bless'i?
Okey.
Aa, vallahi uyandı. Hadi.
Süper.
Ne diyor dayı?
Ben diyor birinci oyundan bir karakterim diyor. Ama çok diyor büyük bir karakter değilim diyor.
Ha. Aa, gitti zaten.
Ve diyor şimdi diyor size bir kapı açtım diyor. Benim sikko hikayem burada bitiyor diyor.
Aa, sağ olsun. Hepimize bir kapı aç. Altın bir bilezik abi. Bulunması lazım.
Evet.
Gel Hamit abi, ne yapıyorsun orada?
Mobilden Brakus Rex'e bakıyordum önceki oyun. Çok önemli. Habire önceki oyun çıkıyor. Madem neymiş bu bakayım dedim yani. Turgut sen yine spoiler verdin demin değil mi?
Evet abi. Duymadın mı? Brakus dedim.
Spoiler.
Önceki oyundan önemli bir karakter dedim. Sungur sen bu kapıya kadar gelmiştin değil mi?
Sormayın ya. Beni attılar oraya. Bir de anasını satayım geri dışarı attılar. Tadım tuzum kaçtı.
Geride gitmek istemiyor musun? Anlamadım.
Yok geri gidemiyoruz anasını satayım. Ben ne güzel şimdi Assassin's Creed oynayarak sizi bekliyor olabilirdim orada.
Oğlum. Gidelim oğlum oraya. Ayıp ediyorsun.
Gidemiyoruz ki be kral.
Ben açtım o kapıyı.
Yaşatmıyorlar bizi.
Hamit ne yapacağız oğlum? Ben kaldım burada.
Abi bir şey yapma ihtiyacı hissetmiyorum ben ya. İyiyim yani. Biraz boş muhabbet yani bunlar. Büşra hak verdim gerçekten.
O zaman.
Geliyorum.
Sungur sen biraz sıkıldın mı ya?
Tabii.
Niye oğlum, çıkıyoruz işte.
Tamam.
Hayırlısı be abi.
Sen parasetamol mu içtin?
Ha yo.
<laughs> Sen parasetamol etkisi bu.
Parasetamol etkisi değil de abi. Labirent bölümü etkisi bence.
Ne var oğlum işte, çıktık. Yürü.
Doğru diyorsun. Şuraya oturam.
Aa evet. Aldım.
Sungur gelsene abi, içeri gireceğiz.
İşte hayat. Hah.
Orada dur, orada dur, gel oraya.
Aa kapıyı açtım.
Üstelik de birisi diyor ki ben diyor Brakus'un mistress'ıyım diyor.
Evet.
Mistress ne demek ya?
Mistress'ıyım diyor.
Mr. and Mrs. gibi mi? Evet sevgili YouTube, bu noktaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediyseniz bu noktaya kadar abone olmayı, aa yok bu ne güzel kanalmış ya, sana para diyorsanız katıl tuşuna basmayı ihmal etmeyin. YouTube öptüm gözlerden. Hadi bakalım.